Arkadaşlar, sabah sabah niyet ettik böyle buralardayken Karacaahmet Cemevi'ne gitmeye. Bu bölge tarihi yapılarla dolu bir yer. İşte eski çeşmeler. Bu taraf mezarlık. Evet. Karacaahmet Dergahı'nın duvarına geldik sonunda. Karşısında çok eski tarihi bir cami var. Evet, Karaca Ahmet Sultan Türbesi olarak da geçiyor ve evet. Evet, türbe kısmı burası. Evet, Allah kuluna yetmez mi diyor. Aynen öyle. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar, giriş kısmı burası. Erenlerin dediği gibi Bismillah deyip girelim. Evet, içeri girmeden önce ayakkabılarımızı çıkaracağız mecburen. Şöyle. Nasıl? Bismillah, Allah Allah. Karacaahmet Sultan aynı zamanda şifacı erenlerden biri sevgili arkadaşlar. Hastalıkları olanlar buraya gelip şifa bulurlarmış. Süpürge temizliği temsil ediyor sevgili arkadaşlar.
Şimdi Türkler Anadolu'ya gelmeden önce zaten Horasan erenleri Anadolu'yu fethediyorlar sevgiyle, aşk ile. Yani 1071'de Alparslan'la birlikte girilmiş değil sevgili arkadaşlar. Önceden erenler bu dergahları kurarak sevgiyle, aşk ile buralara giriyorlar. Bu da Karacaahmet Sultan'ın kaftanı, kullandığı eşyalar sevgili arkadaşlar.